Taş avcılığı. Otoban kenarında taş avcılığı.
Bunlar beton herhalde.
Bunlar beton ya. Bunları salla.
Evet, nereden başlayalım?
Al mesela şunu.
Hop.
Buna bak, harika.
Ya o ufacık bir şey ya.
Onur'un şeyi gözü büyüdü. Gözü büyüklerde.
Burası, burası bizim.
Şimdi en
Aynen.
Hoppa.
İçeriden gidelim abi.
İçeriden mi gidiyor? Tamam.
Tam eze eze gitmiş olur.
Aynen.
Papatya'ya gelince durur.
İlk taşı atıyoruz.
Şimdi şimdi at.
Evet.
Evet, tam sınır.
Bırak abi sen.
Hatta bak arkanda bile. Neyse tamam bırak. Şu çizgi oradaydı.
Evet.
Evet.
Biraz geç.
Tamam. Şimdi
Herkese merhaba. Yapmaya başladığımız evimiz için taş taşımamız lazım. Böyle etrafta bir sürü her yer e, inşaat alanlarına yakın, yeni inşaat alanlarına yakın her yer moloz, taş dolu zaten. Bugün üçüncü gün oldu galiba. Üç, üç gündür arabayla böyle taksit taksit evin temeli su basmadığı için taş taşıyoruz.
Hı hı.
Şimdi Esracık'la beraber şuradan beğendiğimiz taşları toplayıp arabaya götüreceğiz.
Aynen, beton almıyoruz.
Beton değil, direkt taşları, kayaları alıyoruz.
Burada güzel büyük taşlar var.
En büyük, orta boy, küçük şeklinde ayırdık taşları. En dibe büyük taş, en büyük taşlar onun üstüne, biraz daha ufakları en en yukarıya da çakıl taşı gibi olanları koyuyoruz.
Mesela bak şunlar beton. Bunları almıyoruz.
Onlar beton. Beton su tutuyormuş arkadaşlar. Biz de rutubetten kaçınmak için zaten bu taşları döşüyoruz tabana.
Ama bu şu güzel taş mesela.
Yüzey alanı geniş taşlar temelin çökmemesi açısından da iyi.
Aynen. Tamam.
Tamam.
Sonra gel şunu alalım beraber.
Tamam. Evet, şu an bu turu bitirdik. Bu kaçıncı turumuz bilmiyorum. Bir tane kocamanımız var, tam temele layık. Diğerleri de yine büyükler. Arada küçükler, orta boylar var. Ee, daha fazla doldurmayalım çünkü arabanın arkası şu şekle geliyor. Ee, Yavaş yavaş artık düşük süratte. Yaklaşık buradan herhalde iki kilometre falan bizim bahçe zaten. Oraya kadar ağır tempo ile gideceğiz.
Peki.
Evet, şu an asıl tam yuvarlağımızın ortasında bulunuyoruz. Bizim projemiz zaten bir yuvarlak ve ona bağlı bir yarım daireydi. Bu yarım daireyi de iki parçaya böldük.
Bir dakika şöyle bir çekeyim uzaktan.
Bu yarım daireyi de bitişik yarım daireyi ikiye böldük. Burası banyo, tuvalet, burası da misafirler için, konuklar için bir ayrı oda olacak.
Şurası.
E, mutfağı falan bu ana
Ne kadar bunun ölçüsünü de söyle.
Bu yedi metre.
Çapı.
yedi metre dış çapı. Dış çizgi.
Heh.
İçerisi altı yirmi çapı.
Tamam. Alakır'dan aldık ölçüyü.
Onlar evet Alakır Nehri kardeşliğinden zaten ilham aldık bu konuda.
Evet.
Hala da yardım da alıyoruz. Çok sağ olsunlar. Bu şeyin yarım dairenin çapı da merkezi şuradan olmak üzere üç metre.
Dış çapı.
Dış çapı. Ara genişlik elli santim, derinlik otuz santim. Bunların ölçülerini hep verebiliriz zaten. Sıkıntı yok. Şu an hiç taş koymadığımız bir bölge kaldı. Orayı gösterelim. Burada mesela dediğim gibi taş toplarken gösterdiğim gibi hep büyük taşlar temelde. Bu yüzey alanı büyük taşlar çökmeye de engeller. Küçük taş koyarsanız onlar toprağın dibine batabilir. Şimdi getirdiğimiz büyük taşları bu kalan kanala koyacağız. Üstüne yine orta boy, onun üstüne de çakıl taşlarını yığacağız. Zaten burada çakıl taşlarının yığılmış olduğu bazı örnekler var. Ee, bunlar da
Yine üzerine daha küçükleri de yığılacak. Değil mi?
tabii daha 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 da küçükleri gelecek, yer seviyesiyle bir olacak. Şimdi diğer aşamalara geçmeyeyim, bu kadarla kalalım. Ee, taşlarımızı boşaltalım oraya.
Hadi bakalım.
Tamam ya bence.
Tamam. Ben basayım, sen gel. Şöyle şunun üzerinden geçiriyoruz.
Taşları böyle yapboz dizer gibi.
Bir şekilde yerini buluyoruz zaten, değil mi?
Evet. Boşlukları da daha küçük çakıllarla falan kapatıyoruz. Dolduruyoruz. Sağdan soldan taş, topladığımız çakıl taşlarını temeli artık tamamen yerle aynı seviyeye getirip düzlemek için kullanacağız. Sonra inşallah bir sonraki aşamaya geçeceğiz. Zemin yükseltme ve çuval olayına giriyoruz yavaştan.
Zor oldu mu öyle sağdan soldan toplamak?
Kolay değil. Özgürlük emek ister. Başka türlü olmuyor.
Neden almadın bunları parayla?
Nasıl?
Niye almadın sağ, sağdan soldan topladığında?
Ya çünkü taş ocaklarının görüntüsünü sevmiyoruz biz. Ee, yarattığı kirliliği, manzara kirliliğini. Onu,
Bunları nereden topladın?
bunları da dere yatağından topladım. Yoldan, sağdan, soldan topladım.
Dere yatağı dediğim de hani öyle hiç kepçeyle kepçeyle bilmem kazma kürekle girdiğim değil. Elimle kenarda ne varsa topladım zaten, şurası ufacık yer yani öyle bir.
Hali hazırda burada kurumuş. Ee, sağına soluna molozlar dökülmüş. Bir tereyağı, şey tereyağı diyorum, dere yatağı.
Aynen milletin kenarına maalesef moloz döktüğü yerden gidip taş topladık.
<laughs>
Yaptığımız bir şey yok yani. Bu sabah bu sabah yaptığımız kaç? Bir senle yaptık. İki, üç ben üç ben gittim.
İki defa beraber yaptık. Hı hı.
Dört, üçüncü tur taş ee, alıp getirme ve boşaltması şu an sonuna geldik. Hadi bakalım. Bu faydalı bir şey. Esra'nın kardeşi Onur düşündü. Karşı tarafa çukur varken özellikle geçirmek için tek kişiyken de şöyle çekmek faydalı. Üstüne basıp tahtayı kaydırmadan. Sonra tekrar alacağız bunu. Tabii kameraman olunca ben yapıyorum her şeyi.
<laughs> Evet, normalde tek başına çalışmıyorsun değil mi?
Tek başıma çalıştığımda oldu canım.
Şimdi ayıp ettin, kalbimi kırıyorsun.
Hayır, senin başka işin vardı, ben yaptım bunu. Allah Allah. Tek başıma da yaptım yani. Yapmadım değil. Şimdi neresi? Şurası biraz bence boş.
Çok boş değil ama, değil mi? Çok fazla yapma, çıkmasın. Tamam, şimdi ne yapıyorsun?
Ee, bütün elimizle sağdan soldan topladığımız taşları, büyük taşlar aşağıda, zaten daha önce onu anlattım diye hatırlıyorum. Aşağıda üstüne de daha küçük taşlar olacak şekilde bütün temele yaydık.
Hı hı.
Ee, şimdi yerle aynı seviyeye getirmeye uğraşıyoruz.
Tamam, bir saniye göstereyim. Az çok geldi zaten yerle aynı seviyeye, değil mi? Evet Semih'ciğim.
Ya benim okuduğum kaynaklarda yerle aynı seviyedeydi genelde. O yüzden e, yerle aynı seviyeye getirdim.
Nasıl getirdin?
Getirmeye göz kararı.
<laughs>
Şu an için göz kararı. Hatta bazı yerler daha
Şurada bir tane çıkıntımız var. Aşırı büyük bir taş getirdik. Koymadan edemedik. Ne yapacağız bilemiyoruz.
bazı yerler şey e, hala da alçak görünüyor. Bana göre şuralar falan gözle görülür alçak yani. Oraya şimdi taş getireceğiz yine. Ee, yarın bizim için ikinci aşamaya geçeceğiz.